Ne oldu size ya? Ne böyle sabahtan beri bir gerginsiniz?
Yo, bir gerginlik yok. Orada sınavı hallettim. Matematik işini inşallah çözdüm.
Ay vallahi mı? Allah'ımıza şükür.
Hey, aynen. Vallahi yenge, senin kocan var ya akıl küpü, akıl küpü. Yemin ediyorum bak. Ve okulu bitirecek üniversite, üniversiteden sonra doktora, profesörlüğe kadar yolu var inşallah ha yenge. Çok iyi bir durumda.
Abartma yavrum. Siz ne yaptınız bakalım?
Vallahi kızlar anlata dursunlar ne yaptığımızı. Ben dayanamayacağım. Gideceğim, güneşe bakacağım.
Bakma!
Ba- bakma yani e, hayatım bakma derken şimdi biz daha yeni uyuttuk, zar zor uyuttuk. Vallahi yaygara kopartırıyor o anlamda yani.
Ay sorma nasıl bir yaygara. Sen oruçsuzsun değil mi? Oruç tutmuyorsun sen. Ben sana güzelinden bir çay yapayım içeride.
Çay iyi fikir, çay.
Gitsin dışarıda içsinler. Yenge için yani burada niye şey yapıyorsunuz ki? Rahat rahat için dışarıda değil mi? Hiç çıkmıyorsunuz da ha dışarı.
Oğlum sen ne yapıyorsun? He? Kız evden kovuyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Amcaoğlu ne yapacak? Tamam gelecekler de Allah Allah görünce, görmeyecekler mi? Anlamayacaklar mı yani olmadığını? Gitsinler dışarıda. Çay içsinler.
Şişt. Ne oluyor? Ne bu garip garip hareketler? Siz bir şey mi saklıyorsunuz?
Garip mi?
Hı.
Bana bakın. Güneş'e bir şey mi oldu? Kızıma bir şey mi oldu?
Yok hayatım olmadı, ne olacak? Biz kızımıza bir şey Allah aşkına Selma.
Yok, yok. Var sizde bir şey var. Bir şey saklıyorsunuz. Ne oldu? Kızıma bir şey oldu.
Yok bir şey Selma sen git.
Taner'cim Güneş yok. Güneş yok, kızım yok.
Selma bir tanem bak şimdi korkulacak bir şey yok, bir sakin ol.
Taner'cim söyler misin kızım nerede? Güneş nerede? Bana bakın bir şey saklıyorsun. Ne oldu? Hasta falan mı oldu? Ne oldu?
Yok yenge yani kusura kalma şimdi. Durum benim yüzümden oldu. Ben karıştırdım, yanlışlıkla oldu her şey. Ee, yani bebek arabası falan vardı. Orada şeyler karışmış bebekler. Ama sıkıntı yok yani çözeceğiz.
Ne? Benim kızımı. Ah.
Selma. Selma.
Selma kolonya getir, kolonya. Selma.
Ulan Ramazan.
Kolonya getir.
Ulan Ramazan geberteceğim seni. Selma. Selma bir tanem kendine gel.